Merhaba değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Yine Spor Toto analizlerimizle sizinle birlikteyiz. 9. haftanın analizlerine bakacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz geçtiğimiz 2 hafta 10 günlük süre diyelim. Çok fazla video çekmedik. Katıl gruplarımızda ve VIP grubumuzda çok fazla aktif olmadık. Çünkü Uluslar Ligi vardı. Saçma sapan bir şeydi arkadaşlar. Hangi takımın hangi takımla oynayacağını biliyoruz sadece. Ne sonuç çıkacağını bilmiyoruz. Tamamen saçmalıktı. Çok şükür bitti. Cuma gününden itibaren yeni programlarımıza da başlayacağız. Programlarımızda ufak değişiklikler olacak. İddaa kuponlarımızda, katıl gruplarında ve VIP grubumuzda özellikle farklı yollar izlenecek. Daha fazla kazandıracak yollar izlenecek. Bunu belirtelim. Yine YouTube analiz programlarımızda da daha sağlam tercihlere gideceğiz. Hedefimiz güzel bir şekilde kazanç serisi sağlamak arkadaşlar. Bunları daha önce yapmıştık biliyorsunuz. Şimdi 9. haftanın Spor Toto analizleriyle devam edeceğiz. Öncelikle bir teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten katıl grubu altın paket şu anda rekor kırmış durumda bugün itibariyle. Sağ olun, çok fazla destek vermişsiniz. Kuponlarımızı da bugün yarın olmayacak kuponlar arkadaşlar. Cuma'dan sonra paylaşmaya başlayacağız tekrar her gün düzenli olarak. Desteğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum. Kuponlarımızı da değerlendirdiğiniz için bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Yine VIP grubumuza katılmak isterseniz altta kayan yazıda görmüş olduğunuz mail adresimize ya da sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşıp hem YouTube katıldaki içeriğin hepsini Telegram üzerinden alabiliyorsunuz. Hem de analiz Excel'imize sahip olabiliyorsunuz. Biliyorsunuz biz iddaa tahminlerimizi not alıyoruz. Takip ettiğimiz ligler, takımlar var. Bunların hepsini tek tek değerlendiriyoruz. Maçlarını izliyoruz. Fakat sonuçlarını, tahminlerini çıkardığımız maçları bir de analiz Excel'imiz var arkadaşlar. Bunda da değerlendiriyoruz. Ortak buluştuğumuz noktada seçimlerimizi sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olayım. Katıl grubuna gelmek istiyorsanız YouTube üzerinden katıl yapıp altın paketi seçerseniz kuponlarımızı görebiliyorsunuz. Yok ben Excel'de istiyorum diyorsanız o zaman bize yazmanız gerekiyor diyorum ve Spor Toto'ya geçiyorum hemen arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yine 15 tane maçımız var. Çok zor arkadaşlar bu hafta. Bir de milli maçların dönüş haftası her zaman sıkıntı çıkabiliyor. Bunu da belirtmiş olayım. Onun dışında yine kazanmak için analizlerimizi hazırladık. Biliyorsunuz arkadaşlar bizim analizlerimizi yapay zeka hazırlıyor. Biz hiçbir şekilde müdahale etmiyoruz.
4 kolon veriyoruz. Bu 4 kolonun 3 tanesi 1, 2, 3, ilk 3 kolon tamamıyla yapay zekadan hazırlanmış tercihlerdir. Yani yapay zekanın hesaplamalar doğrultusunda, algoritması doğrultusunda bize sunduğu seçeneklerdir. Ve biz bu seçenekleri hiç ellemeden sizle paylaşıyoruz. Mesela bazen kolon 1 4000 lira tutuyor, bazen 64 lira tutuyor. Yapay zeka ne çıkarırsa onu veriyoruz. Dördüncü kolonda da arkadaşlar gerek kendi analizlerimiz, son kolon bakın dördüncü kolonda da gerek kendi analizlerimiz gerekse yapay zekadan çıkan sonuçlarla ikisini kendi analizlerimizi ve yapay zekayı birleştirip çıkardığımız bir kolon var. Bu kolonda 256 TL arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Dileyen o şekilde onu oynayabilir. Dileyen işinden seçip kendi yorumlarında birleştirip farklı kombinasyonlar yapabilir arkadaşlar. Şimdi ben hemen ilk maçıma geçiyorum. İlk maçımız Kasımpaşa Gaziantep Futbol Kulübü arkadaşlar. Yapay zeka bakın görüyorsunuz kolon 1, kolon 2, kolon 3. Bu ilk 3 kolon beyaz yazılmış arkadaşlar. Kolon 4 kırmızı yazılmış. Yani bu ilk 3 kolon yapay zekanın bize sunduğu seçenekler hiç değiştirilmeden. Kolon 4'te takip ettiğimiz kendi şahsi analizimizi yaptığımız ve yapay zeka ile çıkan sonuçları eşleştirip ortak bir noktada çıkardığımız 256 TL'lik kolondur arkadaşlar. 1000 TL'lik oynamak isteyen ekstralara ekleyebilir. Düşük bütçeli oynamak isteyen çiftlilerden çıkarabilir. Tercih size kalmış. Kasımpaşa Gaziantep Futbol Kulübü kolon 1 1-2 çifte, kolon 2 1-0-2 çifte, kolon 3 1-2 çifte şeklinde arkadaşlar. Bakın burada yapay zeka 3 kolona da Gaziantep Futbol Kulübü'nün kazanacağını hesaplamış. Yani kolon 1, kolon 2, kolon 3, 3 farklı matematiksel işlemde her halükarda Gaziantep'in galibiyeti ön plana çıkmış. Bunu hemen buraya aldık biz arkadaşlar. Burada Kasımpaşa ve beraberlik seçenekleri de var. Hep çiftli gitmiş. Biz kendi nacizane fikrimizi de katıp Kasımpaşa'nın da burada bir galibiyet çıkarabileceğini düşünüp kolon 4'e bizim önerdiğimiz, yapay zekanın değil bizim önerdiğimiz 256 TL'lik olan kolon 4'e 1-2 şeklinde değerlendirdik arkadaşlar. Kafanıza yatıyorsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Dileyen olursa farklı yönde alabilir. Geldik hemen ikinci maçımıza. Ankaragücü Başakşehir mücadelesi. Yine yapay zeka hesaplamasında ilk kolonda 1-2 çifte, ikinci kolonda maç sonu 2, üçüncü kolonda 0-2 çifte çıkmış arkadaşlar. Yani şu ilk 3 kolon yapay zeka hesaplamasına bakacak olursak kısaca burada yapay zeka bize diyor ki arkadaşlar Başakşehir kazanır. Bu ideal seçimimiz. Fakat bu maçta sürpriz çıkma ihtimali var. Bakın hem 1'le aramış sürprizi bir kolonda, bir diğer kolonda 0'la aramış. Ben dördüncü kolon kendi yaptığımız kolonda bütçeyi 256 TL'ye sabitlediğim için Tekten Başakşehir'in galibiyetini yazmak durumunda kaldım arkadaşlar. Ama 512 1024 TL'lik kolon yapacak arkadaşlar mutlaka burada beraberlikle sürpriz arasın arkadaşlar. Biz 256 TL'ye sabitledik. Tekten 2 dedik kolon 4'te. Dileyen bütçesi yüksek olan mutlaka sıfırda değerlendirsin diyorum. Üçüncü maçımıza geçtik. Kayserispor Trabzonspor mücadelesi. Bana kalırsa kapatılacak bir maç arkadaşlar bu. Kendi şahsi fikrimi söyleyeyim. Yapay zeka ne hesaplamış 3 kolonda? Birinci kolona 0-2 çifte şans demiş. İkinci kolona 1-0 çifte şans demiş. Üçüncü kolona 1-2 çifte demiş arkadaşlar. Bakın iki tane beraberlik kullanmış. İki tane Kayserispor'un galibiyetini almış. İki tane de Trabzonspor'un galibiyetini almış yapay zeka arkadaşlar. Ve bu tamamıyla yapay zekanın bize anlatmaya çalıştığı 3 ihtimalli bir maç olduğunu gösteriyor. Benim nacizane fikrim burada Kayserispor'un bir sürpriz yapabileceği ve bu sürprizle galibiyetle yapabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Beraberliği ben eledim. Ya Trabzonspor ya Kayserispor maçı kazanır diye düşünüyorum. O yüzden 4. kolonda, yani benim şahsi kendi nacizane düşüncelerimin olduğu, yapay zeka ile birleştirdiğim düşüncelerimi 1-2 olarak değerlendirdim 256 TL'lik kolonda. Dileyen yapay zeka tercihlerini kullanabilir. Dileyen benim tercihlerimi kullanabilir. 1-2 önerdim arkadaşlar ben. Dördüncü maçımız Adana Demirspor Galatasaray mücadelesi. Bana göre Fenerbahçe Beşiktaş derbisinden, Beşiktaş Fenerbahçe derbisinden çok daha keyifli olacağını düşündüğüm bir müsabaka bu arkadaşlar. Yapay zeka ilk 3 kolonda ne demiş bize? 0-2 çifte şans, 1-0 çifte şans, 0-2 çifte şans seçeneklerini önermiş. Burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Yapay zeka tamamıyla beraberlik üzerine durmuş. Bunu belirteyim size. Görüyorsunuz 3 kolonda da 0'ı yerleştirmiş. Yani bu maç berabere biter ihtimali yüksek görmüş yapay zeka. Onun dışında 2 tane seçenekte Galatasaray'ı, bir seçenekte Adana Demirspor'u vermiş. Bu şekilde istiyorsanız değerlendirebilirsiniz. Ben kendi nacizane fikrim olarak 1 ve 2 tercihini değerlendirdim. Berabere bitme ihtimali yüksek bir maç. Dediğim gibi bu da 3 sonuçlu bir maç. Ama ben Adana Demirspor'un oyunundan ötürü, yani defansının kötü olup hücum gücünün çok iyi olduğundan ötürü bu maça da galibiyet için çıkacaklar arkadaşlar. Yani öyle Galatasaray'a karşı kapanayım falan demeyecektir Adana Spor. O yüzden Adana Demirspor burada yüklenecektir ve Galatasaray'ın da özellikle Kerem ve Yunus'la kanatlardan istediği o iki hızlı içeriye kat edebilen oyuncularıyla çok pozisyona girebileceğini düşünüyorum Adana Demirspor karşısında. Gol atacaktır Galatasaray, hatta goller atacaktır. Aynı şekilde Adana Demirspor'dan da gol ve goller bekliyorum arkadaşlar. Yine söylüyorum, yapay zeka tamamıyla beraberlik üzerinde durmuş ve Galatasaray biraz daha kaymış, yani 0-2 üzerinde durmuş. Fakat ben bir kazanan çıkacağını düşünüyorum. Bu benim nacizane fikrimdir. 1-2 çifte şansı öneriyorum arkadaşlar size. Geldik bir diğer maçımıza, Alanyaspor Giresunspor mücadelesi. Kolon 1, maç sonu 1, kolon 2 0-2 çifte, kolon 3 1-0 çifte arkadaşlar. Yapay zekanın önerdiği seçenekler. Yapay zeka burada da 3 tane tercihi kullanmış arkadaşlar. Fakat Alanyaspor ve beraberlik üzerinde durmuş. Bütçesi olanlar 1-0 çifte şansı mutlaka değerlendirsin. Alanyaspor bir patlama yapabilir bu maçta. Beklentim o yönde. Beklentimin o yönde olduğu için ve kuponumuzun da 256 TL'yi aşmasını istemediğimiz için tekten Alanyaspor galibiyetini ben önerdim. En altta görüyorsunuz kırmızıyla. Bu benim nacizane fikrim. Yapay zekanın seçenekleri 1, 0-2 ve 1x arkadaşlar. Burada 1 ve 1x'i değerlendirebilirsiniz yapay zekaya göre. 6. maçımızda devam ediyorum. Sivasspor Hatayspor mücadelesi. Yine çok zor bir müsabaka. Yine 3 ihtimalli bir müsabaka. Gerçekten Türkiye Ligi çok zor arkadaşlar bu hafta. Bunu belirteyim. Kolon 1 1-2 çifte, kolon 2 1-0 çifte, kolon 3 0-2 çifte. Yapay zekanın önerileri. Burada da arkadaşlar tamamıyla eşit. Bakın 2 tane Sivas kazanır demiş, 2 tane beraberlik çıkarmış ve 2 tane Hatay Spor'u çıkarmış. Bunların hepsi matematikle oluyor arkadaşlar. Hesaplamayla oluyor, formülle oluyor. Kafamdan yazmıyorum. O yüzden kulak verin. Ne yapabilirsiniz? Sivasspor'u ben bir tık daha önde görüyorum. Neden? Onlar da artık bir reaksiyon vermek zorunda olacaklardır. En kötü kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Benim nacizane fikrim 4. kolona görmüş olduğunuz 1-0 tercihi olacak. 256 TL'lik kolonda dileyen arkadaşlarım ufak meblağlı yapıyorlarsa fazla kolon Hatay galibiyetinde değerlendirebilirler burada arkadaşlar. Ne demek istediğimi umarım anlıyorsunuz. Yani birçok kişi anlıyor da anlamayan birkaç kişi var. Onlar da bana abuk subuk yorumlar yazıyor. Mesela şimdi gelecektir. Özellikle bu hafta Türkiye Ligi çok zor olduğu için. Kardeşim diyecek 4 kolon vermişsin. 4 kolonda da her ihtimali vermişsin. Şimdi birinci kolonda 1-0 vermişsin. ikinci kolonda 0-2 vermişsin. Üçüncü kolonda 1-2 vermişsin. Bunlardan biri illaki gelecek diyeceksin de. Şimdi kolonlar önemli olan. Yani ben şimdi buradan seçip kolon 1'i oynadığımda kolon 2'deki 1-0 gelse ne olur? Önemli olan Matematiksel hesaplamada ihtimalleri göz önünde bulundurup bir tercih yapmamız. Zaten bu tamamıyla alıp kolon birin aynısını şak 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 yazıp oynayabileceğin bir sistem değil. Bu sistem bize 3 kolon çıkartıyor. 3 kolonda da ihtimalleri sunuyor. Mesela bakıyorum hepsinde eşit ihtimal var. Tık kendi analizimi katıyorum. Ama bir önceki maçta neydi? Adana Galatasaray maçı vardı mesela. Ne diyordu? Beraberlik, tüm kolonlarda beraberlik geçmiş. İki kolonda Galatasaray önermiş, bir kolonda Kasımpaşa önermiş. Yani burada ne diyor yapay zeka bize? Ben 3 kolon hesapladım. Hesaplamama göre maçın 3 kolonda da berabere yazın. Berabere bitme ihtimali yüksek. Onun dışında Galatasaray'ın maçı kazanma ihtimali Kasımpaşa'dan daha fazla. 0-2 değerlendir diyor okuduğumuz zaman. Ha ben ne yaptım? Nacizane fikrimi kullandım. Hareketli, bol pozisyonlu bir maç beklediğim için 1-2 dedim. Burada da eşit miktarda hesaplama yapmış. Yani Sivas, beraberlik, Hatay hepsine ikişer seçenek sunmuş. Burada da Sivasspor'un evinde oynadığından dolayı ve bir tık artık hareket yapmasını beklediğimden dolayı 1-0 çifteyi ben önerdim şahsi fikrim olarak. İsteyen yapay zeka tercihlerinden bir şey çıkarabilir. 7. maçımız Konyaspor Ümraniyespor. Yapay zeka kolon 1'de maç sonu 1, kolon 2'de maç sonu 1, kolon 3'te 1-0 çifteyi önermiş arkadaşlar. Ben kolon 4'te nacizane fikrim olan sadece Konyaspor'un galibiyetini önerdim. Bütçemiz 256 TL olduğu için, yoksa 1000 küsurlarda oynayacaksam mutlaka 0 koyarım arkadaşlar. Çünkü Ümraniyespor özellikle hücum tarafında etkili oynayabiliyor. Bunu belirteyim. Yani mecburen 1 dedim. Bütçesi olanlar 1-0 değerlendirebilirler bu maçı. Geldik derbiye, Beşiktaş Fenerbahçe. Bakın arkadaşlar 0-2 0-2 0-2. Yapay zeka 3 kolonda da 0-2'yi direkt çıkarmış. Şimdi bu maç 1 olmayacak mı? Olabilir. Beşiktaş Fenerbahçe 2-0'da yenebilir. 3-0'da yenebilir. Ama bu yapay zekanın işi matematiksel olduğu için, son maçları analiz ettiği için, formül kullandığı için mecburen mevcut duruma bakıyoruz arkadaşlar. Fenerbahçe Beşiktaş'tan daha iyi. Valerien Ismael faktöründe hesaba katarsak Fenerbahçe'nin burada kaybetmeyeceği görüşünde yapay zeka ki şahsi fikrim olarak ben de bu yöndeyim. Her ne kadar taraftar falan olmasa da maçta bir beraberlik çıkacağını bekliyorum ben arkadaşlar. 1-1 gibi bir skorum var aklımda. O yüzden yapay zeka 3 kolonda 0-2'yi vermiş. Ben nacizane fikrim olarak ben de 0-2'yi değerlendirdim. Ama 8-16 liralık kolon yapıp çok böyle kolonlar yapıp bir sürü bir sürü kolonlar yapacak arkadaşlar varsa birkaç kolonda Beşiktaş galibiyetini değerlendirebilirler arkadaşlar. Yani bu derbi her sonuç çıkabilir burada. Ama baktığımız zaman Fenerbahçe bir adım önde gözüküyor.
Geldik 9. maçımıza. Fatih Karagümrük İstanbulspor mücadelesi. Kolon 1 1-0 çifte, kolon 2 maç sonu 1, kolon 3 1-2 çifte. Yapay zekanın çıkarmış olduğu 3 seçenek, 3 tahmin. Benim nacizane fikrim Karagümrük kazanır dedim arkadaşlar. Yine dediğim gibi sabit bir bütçeyle oynuyoruz çünkü 256 TL'ye sabitledik kolonumuzu o yüzden. Yoksa sıfırı alırım ben burada. Net söylüyorum. İstanbulspor'da çünkü kıpırdanmalar var. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar 3 haftadır. Yani daha iyi oynamaya çalışıyorlar. Bir beraberlik çıkabilir burada. Bütçesi yüksek olan değerlendirebilir. Ufak misliden çok kolon yapan varsa 1-1-1 0-0-0 gibi alabilir. Bunlar tamamen sizin bütçenize kalmış. Bütçenizle alakalı. Ben 256'lık oynayacağım için tekten biri geçtim. Zaten 3 kolonda da yapay zeka Fatih Karagümrük'ün galibiyetini önermiş. Bir tanesinde beraberlik dene demiş. Bir tanesinde de 2 ile ara sürprizi demiş bize. Hemen geçiyorum 10. maçıma. Avrupa'ya açıldık arkadaşlar. Arsenal Tottenham mücadelesi. Yapay zekamız kolon 1'de 1-2 çifte önermiş. Kolon 2'de 1-0 çifte ve kolon 3'te 1-0 çifteyi önermiş. Benim nacizane fikrimle burada mükemmel bir Arsenal var arkadaşlar. Tabii ki Tottenham'da yabana atılacak bir takım değil. Ama evinde Arsenal'ın ben bu tempoda kaybetmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden 1 ve 0 çiftli önerim olacak burada. Nacizane siz de kafanıza yatıyorsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz Arsenal Tottenham maçını. 11. maçımızda Manchester City Manchester United. Öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar. Bütçesi yüksek olan 0 alsın. Kesinlikle bak. 1 net burada. Manchester City'nin ben aslında 0 da vermeyeceğim ama hadi bir sürpriz çıkarsa diyorum. Ben burada City'ye çok güveniyorum. Zaten benim görmüş olduğunuz gibi en altta tercihimde net 1 arkadaşlar. Çok rahat bir galibiyet bekliyorum Manchester City'den. Yapay zekada kolon 1'de 1-0 çifte, kolon 2'de maç sonu 1, kolon 3'te maç sonu 1'i önermiş bize. Ben de maç sonu 1 dedim, direkt tekten attım. O yüzden ben %90 City'nin kazanacağını düşünüyorum. %10'luk kısmında da bir beraberlik çıkarsa çıkabilir. Ama dediğim gibi tekten City'yi değerlendireceğim arkadaşlar ben. Geldik Sevilla Atletico Madrid mücadelesine. Sevilla kötü arkadaşlar biliyorsunuz. Yapay zekada bu maçta ne çıkarmış bize? Kolon 1, 1-2 çifte, kolon 2, 0-2 çifte, kolon 3, 0-2 çifte seçeneklerini çıkarmış. Şimdi baktığımız zaman 3 kolonda da Atletico Madrid'in galibiyetini yazmış. Direkt Atletico Madrid diye yazıyoruz arkadaşlar. Yanına ne ekleyebiliriz? Sevilla mı kazanır, berabere mi biter? Ben de Atletico Madrid'in yenilmeyeceğini düşünüyorum. Hatta tekten bile Atletico Madrid değerlendirilebilir burada ama çok da riske gitmek istemedim. Bütçesi düşük olanlar alabilir arkadaşlar. Ben 0-2 nacizane fikrim o şekilde size öneriyorum bu maçı.
13. maçımızda Mallorca Barcelona mücadelesi. Çok fazla söyleyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Mallorca fena oynamıyor. Barcelona sıkıntı çıkarabilir. Gol de atabilir belki. Ama Barcelona etkili hücum oyunlarıyla, etkili hücum oyuncularıyla Mallorca'ya aşağı yukarı 3 tane falan gol atacağını bekliyorum. Benim nacizane kendi şahsımın olduğu kolon 4'teki tercihim net 2 arkadaşlar. Zaten yapay zekada 3 kolonda da direkt Barcelona'nın galibiyetini önermiş. Bu maçta sürpriz oynamak isteyen olursa ne çıkar diye düşünürseniz beraberlik çıkabilir sadece arkadaşlar ama o çifteleri de bu maçta değerlendirmek ne kadar doğru olur bilmiyorum. Yani bu kadar da bu Mallorca Barcelona maçında da direkt 2 deyip bu riski almak gerekiyor diye düşünüyorum şahsi fikrim olarak. Geldik 14. maçımıza, Inter Roma mücadelesi. Yapay zekamız 3 kolon çıkarmış. 1-0 çifte, 1-0 çifte, 1-0 çifte şeklinde. Benim de nacizane fikrim Inter'in kendi evinde Roma'yı yenebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Aslında berabere bitme ihtimalini daha yüksek görüyorum ama işte nasıl diyeyim, uzun bir süre maç 0-0 gider. İşte 70'ten sonra Inter bir tane atarsa atar, maçta 1-0 biter gibi düşünüyorum. Ama 0-0'ı da var bu maçın, bunu da belirteyim arkadaşlar, ya da 1-1'i. Roma çünkü iyi bir savunma yapan takım. O yüzden 0 öncelikli tercih olarak değerlendirilebilir. Düşük bütçeli arkadaşlar olursa, yani 256 TL değil de daha düşük olursa direkt maç sonu 0 atın derim arkadaşlar bu maça ben. Çifte oynayacaklara da 1-0 çifteyi öneriyorum arkadaşlar. Geldik son maçımıza. Atalanta mücadelesindeyiz. Bu maç için de şimdi arkadaşlar öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Atalanta bu sene daha bir defansif şekilde oynuyor. Önce bunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani bir bakarsanız geçen seneki maçları gibi bol gollü olmuyor. Özellikle son 2-3 maçı 1-0, 2-0 ayarında bitiyor. Şimdi Fiorentina aslında çok iyi başlamıştı sezona. Bol gollü müsabakalar oynuyordu ama çok kötü bir dönem geçiriyor. Büyük bir düşüş içinde. Burada Atalanta'yı yenilmez olarak görüyorum arkadaşlar. Ben beraberlik sürpriz sonuç çıkar burada. Yapay zeka ne demiş? Maç sonu 1 ilk kolonda demiş. İkinci kolon 1-0 çifte. Üçüncü kolon 1-0 çifte demiş. Ben de nacizane fikrim olan tercihimi dördüncü kolona 1-0 şeklinde yazdım arkadaşlar. 256'lık TL'lik kolonu da bu şekilde tamamlamış oldum. Yani Fiorentina'nın burada galip gelebileceğini düşünmüyorum. Daha böyle kendi kafasında benim söylediğimin dışında verdiklerimle bu maç daha riskli, onu çift yapalım diyen olursa, yine 256 TL'ye sabit kalmak isterse burada Atalanta maçını direkt 1 yazıp o maça çift ekleyebilir arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. 9. hafta Spor Toto analizlerimizin sonuna geldik arkadaşlar. 4 kolon paylaştık. Dediğim gibi ilk 3 kolonumuz yapay zekanın bize sonuç odaklı sunduğu tercihlerdi. Bunu tekrar belirteyim. Yoksa kolon 1, kolon 2, kolon 3'e tek tek hesaplarsanız arkadaşlar, yani belki kolon 1 2000 falandır, kolon 3 4000'dir, bilmiyorum. Ama bizim için önemli olan burada nedir? Çıkardığı hesaplamalardan bizim bir kolon çıkarabilmemiz. Mesela 1, 2, 3 kolondan ben mesela dördüncü bir kolon oluşturdum. Dördüncü kolonu 256 TL'ye yapay zekadan faydalanarak çıkardım arkadaşlar. Sizler de bu yönde kolonlarınızı oluşturabilirsiniz. Zaten bunu paylaşma amacımız ne? Matematiksel olarak size fikir verebilmesi, beklentinin ne yönde olduğunu gösterebilmem. Yoksa her maça çift veriyor tabii. Kolon 1, kolon 2, kolon 3. Böyle toto oynanmaz. Kolon 4'teki gibi oynanır. Tekliler de atmamız gerekiyor bütçemiz az olduğu için. Ama yine dediğim gibi bizim amacımız burada yapay zekanın bize maçın beklentisini, maçın matematiksel yönünü sunması. Burada da sunuyor. Mesela Atalanta Fiorentina maçında ne sunmuş? Kolon 1 1, kolon 2 1-0, kolon 3 1-0. Yani bize ne diyor arkadaşlar yapay zeka bu maç için? 3 hesaplama yaptım. Üçünde de Atalanta galibiyetine çıkardım. Onun dışında %65, %70 civarı da beraberlikte öngördüm bu maç için. Fiorentina'ya şans vermedim diyor. Olay bu. Biz ne yapmışız peki? Kendi oynadığımız kolonda, kolon 4'te yapay zeka değil kendimin işaretlediği kolonda yapay zekayı dinlemişim. 1'i koymuşum. Sürprizde ararsam 0'la ararım demişim. Mantık bu arkadaşlar. Yapay zeka bize yardımcı oluyor bu konuda. Fikir veriyor. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bol şanslar diliyorum Spor Toto'da. Kendinize çok iyi bakın.